Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. 239 sıra sayılı kanun teklifinin 14. maddesiyle ilgili partim adına konuşmak için söz almış bulunuyorum. Teklifin gerekçesi salgın nedeniyle ekonomik sorunlar yaşayan insanımızın ödemekte zorlandığı sigorta prim borçları, vergi ve çeşitli kamu borçlarının belli vadelerle taksitlendirip ödeme kolaylığı sağlamak. Aslında işin doğrusu hem ana para hem faizinin tahsil edilmesi hedeflenmiş. Covid salgını yaşanırken milletimiz bir de deprem felaketiyle sarsılmıştır. Bu vesileyle 114 can kaybımız için Allah'tan rahmet ve yakınlarına sabır diliyorum. Yine 1000'den fazla yaralımız için acil şifa dileklerimi sunuyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Yasa teklifiyle devlet pandemi sürecinde yeterli desteği veremediği yurttaşından alacağımı nasıl tahsil ederim kaygısına düşmüştür. Torbaya dışarıdan gelecek parayı aklamak için madde koymayı unutmamıştır. Yine 25 yaş altı ve 50 yaş üzerinde kıdem tazminatı sendikaların feryadına rağmen yok edilmiştir. Evine ekmek götüremiyorum feryatları arasında bu yasa kime nasıl çare olur, nasıl tahsil edilir bilemiyorum. Ama emin olduğum şudur ki alacakların tahsili için daha çok yasa teklifleri meclise gelecektir. En doğrusu ana borcun kısmen tahsilatı koşuluyla borcu tasfiye etmekti. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi son yıllarda birkaç kez depremle karşılaştı. Bunlardan birisi Elazığ depremi. O günlerde meclise getirilen deprem araştırma önergelerimiz reddedilirken Kanal İstanbul yapımına ilişkin kanun teklifi itirazlarımıza rağmen günlerce meclisi meşgul etmişti. Yine Ahlat'a Cumhurbaşkanlığı Sarayı yapılmasına ilişkin kanun teklifi mahkeme kararlarına rağmen kanunlaştı ama deprem için hiçbir tedbir alınmadı. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi bu kez yine bir depremle karşılaşmış bulunuyor. İzmir depremi. Deprem alanlarında gördüğümüz tablo şudur. Maalesef 114 yurttaşımızı kaybettik. 1000'in üzerinde insanımız yaralı ve binlerce vatandaşımız barınaksız kaldı. Buna karşılık halkın dayanışması inanılmaz boyutta. Belediyelerle birlikte yurttaşlarımız seferber olmuş, arama kurtarma ekiplerine yardımcı olmak için büyük çaba içindeydiler. Halk örgütlenmiş, sivil arama kurtarma ekipleri enkazların başında gece gündüz demeden can kurtarıyordu. Sağlıkçılarımız aylardır nöbette ve görevinin başında. Hükümet ise devlet nerede, deprem vergileri nerede diyenlere hakaret ediyor.
İşsizlik fonu neden işçiye değil de işverene destek fonuna dönüştü diyenlere size hesap mı vereceğiz diyor. Bunca deprem riskine rağmen imar affı çıkarılıyor, imar yasaları değiştiriliyor, ihale yasaları değiştiriliyor. Deprem fay hatlarının ve riskli binaların hala planlaması yapılmış değil. Deprem master planı yok. Kentsel dönüşüm için belediyelerle işbirliği sağlanmıyor. Bir türlü yol alınamıyor. Savaşmamız gereken düşman fukaralıktır, yoksulluktur, eğitimsizliktir, risklerle yaşamaktır, sorumsuzluktur. Sürekli düşman aramaya gerek yok. Türkiye'nin sorunlarını çözmek için ortak sorumluluğa ihtiyaç vardır. İmar afları yerine müteahhitlere büyük paralarla büyük yatırımlar yaptırıyoruz. Adı altında popülist ve oy devşirmeye dönük pahalı yatırımlardan vazgeçmeliyiz. İnsanımızın sağlıklı barınma hakkına, insanca yaşama hakkına dönük yatırımlar için çabalamalıyız. Barınma hakkının temel bir insan hakkı olduğu unutulmamalıdır. 18 yıldır sadece fukaralık arttı, işsizlik arttı. Türk parası 2020 yılında dünyada en çok değer kaybeden para birimi oldu. %30,14. Depremlerde en çok kayıp veren ülkeyiz. İzmir depremi 6,6. Aynı deprem Yunanistan'da da oldu. Çöken bina yok, ölü yok. Bizde 114 kayıp. 2020 yılında Jamaika'da 7,7 büyüklüğünde deprem, 0 kayıp. Rusya'da 7 ve 7,5 büyüklüğünde depremler, 0 kayıp. Endonezya'da 6,9 büyüklüğü, 0 kayıp. Papua Yeni Gine'de 7 büyüklüğünde deprem, 1 can kaybı. Şili'de 6,8, 0 can kaybı. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi sizin 18 yılınızın en kötü dönemidir. Türkiye'nin ancak ortak sorumlulukla çözülebilecek, ağır sorunlarını yüklenecek, hesap veren, sorumluluk sahibi bir hükümet iş başına geçmeli.